Geze geze o çay içime geze geze. Ben bir geveze kızına gönül verdim parmaklara teyze of nerem o kızına gönül verdim parmaklara teyze o.
YouTube'a atacağım, poz ver güzelce.
Siz geç kaldınız bacanak. İçeride fotoğraf çekindik biz. Fotoğraf çekindik içeride.
YouTube'a atacağım. Güzel konuş.
Tamam.
Arkanda da gibi konuş bakalım.
Ben yörük değilim ki. Ben Ayas Nikolos'um ben.
Dimitri.
Dimitri'yim ben.
Dedelerin dedesi kimlerle arkadaşlık etmiş sen anlatsa?
Ha?
Dedelerin dedesi kimlerle arkadaşlık etmiş?
Merhaba arkadaşlar mı diyelim? Bir de yakınlaştırayım.
Hayır.
He. Merhaba arkadaşlar.
YouTube'a atacağım. Ona göre.
YouTube'a mı atacak?
Ha.
Geldi bir haftası gelin olacağım diye nedir bunun kahrası? Nenem o gelin olacağım diye nedir bunun kahrası? Nenem o.
Şimdi iki yüz elli lira alsak iki kişi
Eşeği saldım çayıra, toplaya karnım doyura, gördüğüm şu hayıra, yaranında avladı. Eşeği saldım çayıra.